Sayın İl Genel Meclisi Başkanım ve Genel İl Genel Meclisi üyelerim, Merkez İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım ve yönetimleri, ilçe ve belde belediye başkanlarım, ilçe ve belediye ilçe başkanlarım, belediye meclis üyelerim, köy ve mahalle başkanlarım, unuttuğum varsa, Ak davanın ak neferleri, kıymetli ailem, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İl Danışma Meclisimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii uzun süre oldu aslında İl Danışma Meclisi toplantılarına katılmak fırsatını bulamadık. Dolayısıyla bu İl Danışma Meclisi toplantımızda bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle İl Başkanlığı görevine atanan Sencer Selmanoğlu kardeşime, yönetimine başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Yine Cumhurbaşkanımızın, Kadın Kolları Genel Başkanımızın tensipleriyle İl Kadın Kolları Başkanlığımıza atanan başkanımıza ben başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. İnşallah yönetimini de yakında kuracak ve Elazığ'daki siyasi hareketimize, bizlere çok güç katacaklar. Son süreçlerde biliyorsunuz Elazığ'da belki de birçoğumuzun istemediği tartışmalar hasıl oldu. Biz siyasi hareketin neferleri olarak, milletvekilleri olarak, siyasi partimizin teşkilatları olarak bu şehirde hep kardeşlik iklimi hakim olsun dedik. Bu şehirde çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu şehirde hizmet ve yatırımlara, evet, bu yatırımları iktidar partisinin milletvekilleri getirir. İktidar partisinin teşkilat mensuplarının gayretli çalışmaları ve bizleri telkinleriyle getirilir. Buna inanıyoruz. Ama bu hizmet ve yatırımlara olsun, muhalefet de ortak olsun. Bu başarıyı o da sahiplensin dedik ve oy kaygısı duymadık. Aman bu başarılardan, bu hizmetlerden, bu yatırımlardan Muhalefet Partisi'nin milletvekili nemalanmasın demedik. Ve bir risk aldık. Bu konuda üzerimize düşen ne varsa milletvekili arkadaşlarımızla, teşkilatlarımızla bu şehir için, bu şehrin geleceği için, bu şehrin menfaatleri için, parlayan Türkiye'nin parlayan bir şehri Elazığ olsun için biz muhalefetle de çalışırız dedik. Ve bu konudan muzdarip olmadık. Ama son süreçlerde görüyoruz ki muhalefet partisinin milletvekili ben bu konuda risk aldım diyor. Bir gün öncesinde birliktelik görür, görüntüsü verirken bir gün sonrasında ne olduğunu anlayamadığımız bir şekilde birdenbire esip gürlemeye, bir kaşık suda fırtınalar koparılmaya çalışıldı. Ve bizden şu bekleniyor. Muhalefetiz. Biz hem överiz hem döveriz. Kusura bakmayın. Burada bu siyasi hareketinin en başından en alttaki kardeşimize kadar hiç kimseyi size dövdürmeyiz. Buna müsaade etmeyiz. Bu konuda herkes haddini de bilecek, hukukunu da bilecek. Buna müsaade etmeyiz. Burası Elazığ, burası Gakkolar Diyarı ve buradaki teşkilat mensuplarımızın hiçbirinin gönlünün mahzun kalmasına asla izin vermeyiz. Peki neler yaşandı bu süreçte? Biliyorsunuz, Muhalefet Partisi'nin milletvekili esip gürledi. Son süreçte yatırım alanlarıyla ilgili on yedi Ocak tarihinde resmi gazetede yatırım alanlarının birinci fazıyla ilgili olarak bir açıklama yapıldı resmi gazetede, yayın yapıldı. Ve bu resmi gazetede, gazetede Samsun-Mersin hattındaki birinci fazda o hat üzerinde, anlayabilsinler diye biraz daha açayım, o koridorlar üzerinde on üç tane il, on altı tane bölge yatırım alanı olarak ilan edildi. Ne güzel. Bu Sayın Bakanımızın, Sayın Bakanlarımızın uzun süredir üzerinde çalıştıkları ve Türkiye'nin ve illerimizin otuz yıllık, belki de elli yıllık geleceğe dönük projeksiyonlarının hazırlandığı muazzam bir çalışmadır.
Peki bizim buradaki muhalefet milletvekilimiz çıktı ne dedi? Şunu dedi. Birinci faz içerisinde Elazığ yok. Bundan sonra da olmayacak. Daha sonra açıklanacak olan diğer üç faz içerisinde de Elazığ yok dedi. Orada zaten o isimler zikredilmiş dedi. Bakın, dayanaktan yoksun, araştırmadan yoksun, kendisine kim bu bilgileri veriyorsa sayın milletvekilini çok yanılttı. Ve sayın milletvekili bunda ısrar etti. Sivil toplum kuruluşlarını topladı. Bu yanlışında ısrar etti. Elazığ birinci fazda da yok, diğer fazlarda da yok. Ben size yeni bir koridorlar öneriyorum. O koridorlar içerisinde Elazığ olsun dedi. Ya biz diyoruz ki arkadaş bak sen ya bilgiden yoksunsun ya da bunu bilerek algı oluşturuyorsun. Ve teknik kriterlere göre hazırlanan, bilimsel kriterlere göre hazırlanan bu çalışmada ilan edilen birinci fazda Elazığ'ın olması mümkün değil dedik. Ama şunu göremediler. Ya Elazığ nerede? Orta Anadolu nerede? Karadeniz ve Hatay nerede? Bir koridordan, bir hattan bahsediliyor. Şunu dedik. Elazığ bu koridor içerisinde olamaz. Elazığ Doğu Anadolu bölgesinde bir şehir dedik. Ve biz bu konuda arkadaşlarımızla birlikte bu konuyu sadece on yedi Ocak tarihli resmi gazeteyle öğrenmiş değiliz dedik. Bu konuda zaten bilgi sahibiyiz dedik. İlgili kurumlarla ve bakanımızla istişare halindeyiz dedik ve Elazığ ve burada bulunan, bu hatlarda bulunan iller çalışılıyor dedik ve Elazığ Allah'ın izniyle bu yeni fazlardan ya Trabzon Şırnak koridorunda ya Sivas Iğdır koridorunda yer alacak. Bir diğer koridor ise Mersin Şırnak koridoru. Bunun bir anlamı var bu koridorların. Kalkınma yolu denilen bir olay var, biliyor musunuz? İpek yolu. Türkiye'nin birçok yerinden geçer.
Iğdır'dan sonra Zengezur koridoru var. Bunu biliyor musunuz? Peki Trabzon-Şırnak arasında iki bin elli dokuz yılına kadar çalışılmış master planlarda, ulaşım master planında bir otoyol geçeceğini biliyor musunuz? Bu şehirlerin ismi uç şehirler olarak verilmiştir. Bakın Samsun ve Mersin bu yatırım alanında mıdır? Değil. Bu koridorlar arasındaki iller girdi. Belki Trabzon'da bu yatırım alanında olmayacak. Niye? Çünkü hazinenin oralarda yatırım alan ilan edeceği yer yok. Buralar lojistik merkez olarak işlevlerini devam ettirecekler. Tüm bunları ifade etmemize rağmen Sayın Milletvekili hem S T K'larda hem televizyona çıkarak canlı yayınlarda bu yanlışında ısrar etti. Bakan Bey'in paylaşımını da referans göstererek iddiasının üzerine körü körüne yürüdü. Dün toplantıdaydık. Ne oldu? Peki ne oldu? Kamuoyunu bu kadar yanlış yönlendirdiniz. Benim seçmenimi, benim mütedeyyin seçmenimi, Elazığlı hemşehrilerimi bir yalan üzerine, bir yönlendirmeye tabi tutmaya çalıştınız. Ama dün ne oldu? Foyanız ortaya çıktı. Elazığ bu fazlar içerisinde yer alacak demiştik. Zaten yer aldı. Benim haberim yoktu dedi. E bizim haberimiz vardı. Biz iktidar partisiyiz. Bakın bizim sorumluluklarımız var. Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte bizler, il başkanımızla, teşkilatlarımızla muhalefet gibi boş teneke sesi çıkaramayız. Bizim söyleyeceğimiz her söz senettir. Biz bir konu olgunlaşmadan, bir konu netleşmeden çıkıp ne Elazığlı hemşehrilerimizin duygularıyla oynayabiliriz, ne umutlarıyla oynayabiliriz. Bu bize yakışmaz. Çünkü biz dünya lideri, genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarıyız.
Şimdi süremi belki biraz uzatacağım Sayın Genel Başkan Yardımcım. Özür diliyorum. Tabii Mahmut kardeşim dün Suriye'deydi, görevliydi. Kürşat Zorlu Başkanımla birlikte bugün de Gaziantep'te programları var. Belediye Başkanım da Ankara'da olduğu için biraz onların süresini herhalde ben ve Erol Hocam kullanacağız. Bu muhalefet milleti, milletvekili kardeşimiz tabii hızını alamadı eleştirilerde. Niye de, niye de e, sorarsanız vallahi bilmiyorum. Risk aldığını söylüyor ama genel merkezden yana sıkıntılar olduğunu ifade ediyor ama bilemiyoruz tabii. Ama şunu söylüyoruz Sayın Milletvekiline. Cumhuriyet Halk Partisi'nde siz risk alabilirsiniz. Bakın en büyük riski biz almışız. Bir muhalefet milletvekiliyle bakanlara gidiyoruz. Sizi yanımıza alıyoruz. Siz bizi yanımıza almıyorsunuz bakın. Yanlış konuşuyorsunuz. Biz sizi yanımıza alıyoruz. Bakanlara götürüyoruz. Burada bu şehirde gelip ahkam kesmek kolay. Bugüne kadar eğer sesimizi yükseltmediysek bu bizim mütevaziliğimizdendir, edebimizdendir. Şunu herkesin iyi bilmesi lazım. Bu şehirde temiz siyaset dili kullanılacaksa sonuna kadar varız. Ama farklı dillerle siyaset yapanlar varsa herkese anladığı dilden cevap veririz. Bundan yana hiçbir sıkıntımız ve çekincemiz de yoktur. Bu milletvekili arkadaşımız çıktı dedi ki, Elazığ'a dedi, hızlı tren gelmiyor. Hatırlayın. Sivas'a gelen, Erzurum'a gelen, Kars'a gelen hızlı tren Elazığ'a niye gelmiyor dedi. Daha sonra dilim sürçtü dedi. Erzincan diyecektim ama Diyarbakır'a gelen hızlı tren Elazığ'a niye gelmiyor dedi. Burada bunları söylerken Sayın Ulaştırma Bakanımızın ulaşım proje, etüt projelerinden bahsetmedi bize. Ve bizi doğrudan hedef alarak Elazığ'a hızlı tren niye gelmedi diyor, niye gelmiyor diyor. Bakın ben şu cevabı verdim genel kurulda.
Sivas'a kadar hızlı tren geldi. Elhamdülillah. Sivas, Erzincan, Erzincan, Erzurum arası proje yüzde yüz tamamlandı. Erzurum, Kars arasındaki proje yüzde doksan aşamasında dedik. Sivas, Çetinkaya, Çetinkaya, Malatya arasındaki proje yüzde yüz tamamlandı dedik. Elazığ, Diyarbakır arasında proje hızlı tren için yüzde yüz tamamlandı dedik. Malatya, Elazığ arasındaysa yüzde seksenler seviyesinde olan projede Mart ayına kadar bitecek ve Kars Erzurum arasıyla birlikte Mart ayına kadar bu projeler bitecek dedik. Peki projesi biten yerlere gerçekten hızlı tren mi gidiyor? Bakın bir yerde proje yapılır. Bunu demiryollarında strateji başkanlığımıza da bu projeler gider ve yatırım programına alınması için, ihale edilmesi için de strateji başkanlığımız bunu kabul eder ve ihale aşaması, yapım aşaması başlar. Ama nasıl bir algı oluşturdu benim hemşehrilerim üzerinde Sayın Muhalefet Milletvekili? Ya sanki diğer illere hızlı tren gidiyor da Elazığ'a hızlı tren gelmemiş. Şunu söyledik. Ya Elazığ'a Malatya'ya gelmeyen tren, Malatya'dan Elazığ'a gelmeyen tren, hızlı tren, hava hattıyla mı, uçarak mı Diyarbakır'a ulaşacak dedik. Bakın burada bu dil sürçmesi değil kıymetli yol arkadaşlarım. Burada büyük bir algı operasyonu var. Manipüle var. Benim seçmenimin duygularıyla oynayıp bugüne kadar yaptığı gibi oy devşirme arzusu var. Buna müsaade etmeyeceğiz. Peki başka ne söyledi? Dedi ki yatırım alanlarıyla ilgili olarak bizim güya organize sanayi bölgeleriyle yatırım alanları arasında çok da fark olmadığımızı ifade ettiğimizi söyledi. Ben de sosyal medyadan ve genel kurulda gündem dışı konuşmamda ifade ettim. Bakın sayın muhalefet milletvekili, benim veya arkadaşlarımın sosyal medya hesaplarında veya basın toplantılarında sizin ifade ettiğiniz gibi bir ifademiz varsa milletvekilliğinden istifa ederim dedim. Yalanlara sığınmayacaksınız. Ben sizden istifa etmenizi de istemiyorum dedim. Ama bir özür borcunuz var. Özür dilemeniz gerekiyor.
Başka ne söyledi? Ya dedi ki, tabii kıyaslamalar yaparak, geçmişten bugüne milletvekilleriyle arasında kıyaslamalar yaparak, işte hem nalına hem mıhına, birini öveyim, birini yereyim ve bunlar birbirine karşı biraz buğz etsinler. Ya ayıptır, günahtır, siyaset tarzına uymaz. Milletvekillerine ne dedi? Donanımsız dedi bu. Elazığ milletvekilleri donanımsız dedi. Bak, genel kurulda cevap verdik. Bakın kıymetli teşkilat arkadaşlarım, biz üç yıldır milletvekili arkadaşlarımızla, teşkilatlarımızla her gün, her fırsat buldukça sahadayız. Bunu bir kenara bırakalım. Ya benim milletvekili arkadaşım Erol Hoca ömrünü akademisyen olarak bu şehre vermiş. Binlerce öğrenci yetiştirmiş. Şehir hastanesinde efsane bir başhekimlik yapmış. Deprem döneminde çevremizdeki acıları birebir yaşamış. Oradan gelen yaralı, yaralı vatandaşlarımıza ekibiyle birlikte şifa olmaya çalışmış. Ve üç yıldır da milletvekili olarak Elazığ'ın her bir noktasını karışlıyor. Erol Hocam donanımsız. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Peki Mahmut Rıdvan kardeşim, kardeşim İktisat Fakültesi mezunu. Ben il başkanı olduğum dönemde AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Gençlik Kollarımızın Zafer Çubukçu Bey'in yardımcısı. Ömrünü siyasete vermiş, başarılı bir iş adamı, İstanbul'da olmasına rağmen ya her hafta burada, her hafta ilçelerde, beldelerde, köylerde vatandaşımızla bir arada, sizse canınız estiği zaman bu şehre geleceksiniz. Canınız estiği zaman, evet farklı yatırımlarınız da var biliyorum. Elazığ en büyük yatırımınız, bir arkadaşım söyledi benim bugün. Ya totem yatırımı var, billboard yatırımı var. Usulsüz bir şekilde direklere fotoğraf yapıştırma yatırımı var. Ya kusura bakmayın, biz billboardlarla, totemlerle, resimlerimizi ulu orta, gayri resmi olarak direklere yapıştırarak kendimizi tanıtma gayretinde değiliz. Bunu Elazığ görüyor. Elazığ biliyor bunu.
E şahsımı da hedef aldı. Yatırım alanıyla ilgili işte biz bir şeyler bilmiyoruz. Ya arkadaş, bakın ben bu şehirde eğitimci kimliğimle öğretmenlik yaptım. on yıl boyunca o fark yok diyorlar dediğiniz organize sanayi bölgesinde on yıl üretim yapan bir sanayici iş adamı kimliğimle bu şehire ben katma değer kazandırmaya çalıştım. Halen daha onlarca personelimizle bu şehirde ticari yatırımlarımızı yaptık. Biz de Ankara'ya kaçabilirdik, İstanbul'a kaçabilirdik, farklı yerlere kaçabilirdik. Biz siyasete girdikten sonra Ejder Açıkkapı ve kardeşleri olarak bunu her yerde ifade ediyorum. Devletten bir kuruş iş almışsak karayolundan, bilmem D S İ'den, bilmem hangi kurumdan, ben bugün istifa ederim. Biz siyasete girerken ticaretimizi, devletle olan ticaretimizi il başkanlığımızdan önce zaten bir kenara itmiştik. Bizim derdimiz bu şehre, bu şehrin aziz insanlarına hizmettir dedik ve bu anlayışla çalışıyoruz. Ve siz bize donanımsız diyorsunuz. Bakın, evet mütevaziyiz, evet edepliyiz, edebimizden de taviz vermeyeceğiz. Ama tarzınız ve tutumunuz neyse aynı şekilde tabii karşılık vereceğiz. Sayın Genel Başkanım, uzattığımın farkındayım, bitireceğim. Tabii bizimle ilgili farklı iddialarda bulunurken bir de oluşturulan algı bizimle ilgili, ya işte hızlı tren konusunda Ulaştırma, Haberleşme ve Altyapı Bakanı Sayın Abdülkadir Uraloğlu açık kapıyı yalanladı. Ya yalanlarınızda boğuluyorsunuz. Bu şehirde Allah rızası için artık yalan siyaseti bırakın. Bizi eleştirin. Bakın, eleştirilere karşı sonsuz saygımız var. Ama bu eleştiriler bizde olmayan vasıflarla yüklenirse bu bir siyasetçiye yakışmaz. Yatırım alanlarında da aynı şeyi söyledi. Ya siz Sayın Bakan'ın söylediklerini anlamamışsınız ya da Sayın Bakan yatırım alanlarını çok abarttı dedi. Bakın, üzerimizde oluşturulmaya çalışılan algılar bunlar.
Evet Sayın Muhalefet Milletvekili, zamanım aslında olsa çok daha fazlasını söyleyeceğim ama Sayın Genel Başkan Yardımcımız burada, çok fazla bekletmeyeceğim. Ama biz bugüne kadar Elazığ için Muhalefet Partisi olsun, Cumhur İttifakımız olsun, milletvekillerimiz olsun, her türlü birlikteliği gösterdik. Ölçü içerisinde her türlü birlikteliği bundan sonra da elbette ki gösteririz. Ama buraya Elazığ'a gelip benim seçmenlerimi, benim yol arkadaşlarımı, benim hemşehrilerimi algılarla yönetmeye kalkarsanız buna cevap veririz. Hele hele katil, bebek katili Apo'ya siz bir şey diyemiyorsunuz diyerek de benim Elazığlı gencimin milliyetçilik duygularıyla oynamayın. Elazığ'da her bir çocuğumuz, her bir evladımız o vatan aşkıyla, bayrak aşkıyla doğar ve o şekilde ülkesine hizmet eder. Bize buradan gelmeyin. Bize milliyetçilik üzerinden gelmeyin. Bu şehirde bununla üzerimize gelecek belki de en son sıradaki kişilerden birisiniz diyorum ve tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımı saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.